Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Kocaeli'nden seslenmeye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda Darıca'dayız. Yanımızda kafe işletmecisi Utkan Bey bulunuyor. Kendilerini ziyaret ettik. E, burada kafesinin konsepti neler, burada hangi hizmetleri veriyorlar kendilerinden hep birlikte öğreneceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Teşekkür ederiz. Utkan Bey, öncesinde hem sizleri hem de kafemizi tanımakla başlayalım. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz?
Tabii ki.
Bu serüven nasıl başladı?
Aslında bu sektöre yeni giriş yaptık. Ee, Ben ve iki kardeşimle beraber ana gayemiz her zaman emek oldu.
Hı hı.
Önceliğimiz, prensibimiz, yapmış olduğumuz bütün mantalite emek mantalitesiydi.
Hı hı.
Ana gayemiz gelen müşterilerimizin bizler, bizleri kendilerinden birer parça olarak görmeleriydi.
Evet. Şimdi genel anlamıyla burada oldukça böyle şık, biraz daha butik bir konsept yapılmış. Biraz da konseptimizden bahsedelim.
Aslında buradaki konseptimizi tamamen müşterilerimizin direktifleri doğrultusunda belirledik. Onların ne arzu ederse onları yapmaya çalıştık. Ee, Buradaki emek bütünlüğünü sağlayan, başta da lanse ettiğim gibi müşterilerimizdi.
Hı hı. Evet.
Yani kendileri direktifleri doğrultusunda oldu.
Peki Hı hı. Peki, e, buradaki aktivitelerimiz neler? Öncelikle hem biraz menüden hem de menü dışında da buraya gelen kişiler nelerden yararlanabiliyorlar? Bunlardan bahsedelim.
Bizim cumartesi akşamları canlı müzik programlarımız oluyor öncelikle.
Hı hı.
Aktivitelerimiz. Ee, sağ tarafında olan duvar tamamen müşterilerimize aittir. Kendilerinin bize bırakmış olduğu el izleri var.
Hı hı.
Kendilerinin izlerini taşıyoruz. Menüye gelirsek çok e, rağbet gören ıslak hamburgerimiz var. Özellikle yazın çıkardığımız.
Çok güzel.
İçerik olarak da hem yazın hem kışın dört mevsim lanse ettiğimiz çok rağbet gören İzmir kumrumuz var.
Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için ben teşekkür ederim. Eğer varsa sizlerin eklemek istediği birkaç not, bunları alıp röportajımızı sonlandıracağım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok sağ olun. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de Öyküm Kafe olarak arama yaptığınızda e, buraya kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Kocaeli'nde devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.